Merhaba arkadaşlar, Ankara Kalesi'nde hediyelik eşya satan yerdeyiz. Çok güzel eserler var. Lütfen sonuna kadar izleyin ve kanalımı takip ederseniz sevinirim.
Hadi hayırlı işler abi.
Sikkeler basmışlar, heykeller basmışlar. Hepsini göstereceğim size. Önce kandillerden başlayalım.
Öbür de değil. Bunu pek şey yapmam ama çok neşeli Mesela standart var.
Orijinalinin aynısı kandiller.
Ama üstüne birkaç şarap atarsan çok güzel olur. Öbür de
Sahte eser satanlar işte böyle.
Oturalım içelim içelim.
Tamam tamam.
Ee, dikkat edin arkadaşlar ki bunları bakarak yani sahte mi gerçek mi öğrenebilirsiniz.
Benim boş gitmeyelim öyle. Geçen de geldim de yoktu.
Kazık yemezsiniz yani.
Şey, Çakır abi vardı ama.
Ee, galiba ya.
Bir talep mi yani?
Sosyal medyada arkadaşı zaten birader.
He.
Dışarıdan çıkar birazdan gösteririz oraları. Bunlar sikkeler.
Telefonu falan aldım, koladayım dedi. Uğrarsan dedi de. Uğrayamadık bir türlü, jet gibi gidiyoruz, jet gibi gidiyoruz.
Evet. Yok daha geçemedi.
Para
Burayı da geçemedi.
Ya ora şimdi bana lazım zaten tek tek için böyle bir gezelim.
Geçecekti de. Hı.
Senin birader bildiği yerler falan vardı.
Benim yer var. Benim satın aldığım yerim var.
Ya burada para, çok güzel paralar çıkıyor yani.
Hı.
Biliyorum yani Manisa tarafı zengin. Aydın zengin.
Tamam yapın o zaman bir şey ya.
Yapacak gezeriz ya. Öyle işte üstad. Ayakta operasyon. Bunun gibi gitti. Teşekkür ederim.
Mükemmel eserler.
Ay öbür öbür. Hı?
Şu taraftakilere bakalım.
Bulamazsın onu.
Hı.
Yani normal zamanlarda onun işi yok. Mesela bir tanesi.
Ben yok ben şimdi çalışıyorum çok yoğun Ben gel tamam.
Çok rahat Yok öyle şey yapmasın. Hani öbür gibi bir şey yapmasın. Mesela ya
Hı.
böyle öyle mi? Öbür gibi değil. Öbürü mesela bu. Bu öyle değil. Bu mutluluk veriyor, neşe veriyor. Herkese konuşturuyor, herkese pozitif ediyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi şu anda beni görüyor ya mesela. Konuşup duruyor ya. Konuşup duruyor. Bıdı bıdı konuşturup duruyor işte adamı. Güzel ediyor işte yani.
Yan etki yapıyorum abi er- ertesi gün.
Yok. Yok. Sabah var ya o kadar mutlu uyanıyorsun ki Allah'ım diyorum bu ne lan diyorum. Allah Allah ne oldu lan diyorsun Allah. Bir de bir güzel yerde yediğin içtiğin her şeyden keyif alıyorsun ya. Yediğin içtiğin her şeyden keyif alır mısın? Öyle bir hale sokuyor yani. Yiyorsun, içiyorsun, çay içtikçe mutlu oluyorsun, gülüyorsun Allah Allah. <laughs> Ya evde bir yetmişlik rakam var, şey var, üstad getirmiş, durup duruyor, onu da getirir içerim.
Ulan ne? He. He. Tamam tamam oldu.
Evet.
Buralarda mısın?
Evet, şimdi ya İstanbul'a gidecektik. Arkadaş dedim sen git kendin bak başına. Şey dedi, Kuşadası'nda.
Dışarı çıkalım. Camdan göstereyim.
Mükemmel eserler var arkadaşlar. Yani hediyelik olarak alabilirsiniz. İstediğiniz heykeli yap- yapılabiliyor burada.
Belki öyle yapabiliriz yani.
Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.
Parayı geçtik, para kazanma şimdi geçtim artık da.
Hoşça kalın.
Ee, artık öyle şeyindeyim.